Oğlum kalk bakalım, hadi aşağı gel artık. Kahvaltı vakti.
Ya gene mi sabah oldu ya? Of, bıktım bu sabahtan. Her zaman uyumak istiyorum ya. Neyse artık babamın yanına gitmeliyim. O arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi benim adım Titan Kameraman. Yükseltilmiş hem de arkadaşlar. Ben çok güçlüyüm ama daha küçük olduğum için güçlerimi kullanamıyorum. Sizler de güçlerimi kullanmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, abone olun. Şu anda herkes aşağıdan like atsın. Like atanların bir sonraki videoda isimlerini okuyacağım. Herkes like'lara abansın. Hadi bakalım. Geldim babacım, geldim. Of ay, günaydın babacım. Anneciğim günaydın.
Merhaba oğlum, günaydın.
Anneciğim ne yaptın bugün kahvaltıda?
Oğlum kahvaltını yaptıktan sonra madene gideceksin, tamam mı? Elmas bulman gerekiyor evladım.
Tamamdır babacım. Merak etme, elmas bulurum ben. Şuraya oturayım da birazcık film izleyeyim ya. Of ya.
Oğlum al bakalım, sana tavuk yaptım.
Anneciğim bana tavuk mu yaptın? Vay ne güzel duruyor bu böyle. Oh be, bitti tavuk. Oo çok güçlendim. Babacım ver kazmayı, ben gidiyorum.
Al bakalım oğlum ama dikkatli ol, tamam mı? Etrafta skibidi tuvaletler olabilir.
Tamamdır babacım, sen hiç merak etme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi madene doğru gitmem gerekiyor ya. Ama ben daha küçüğüm, artık gelişmem lazım arkadaşlar. Bu nedir ya? Neyse buradaki madene gireyim. Madende umarım bir şeyle karşılaşmam arkadaşlar ya. Neyse bakalım arkadaşlar, şuradan şöyle korka korka gidiyorum. Evet, madende ne bulmam gerekiyor? Tabii ki de elmas bulmam gerekiyor. Ama elması nasıl bulacağım bilmiyorum ya. Of, daha küçüğüm arkadaşlar. Aa, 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 burada kaldım, olamaz. Neyse buradan da ineyim şöyle. Aa, burada bir sürü maden var ama elmas göremiyorum. Arkadaşlar şuna bakın, burada demirler var. Şu demirleri hızlı hızlı toplayayım. İki tane demir oldu. Babama demir de götüreyim. Aa, orada elmas mı gördüm, bana böyle geldi. Vallahi elmas, billahi elmas. Oley! Elmas buldum sonunda. Arkadaşlar şu elmasları toplayayım. Babam var ya bana aferin oğlum diyecek. Dört tane elmas buldum, şuna bakın. Of ya arkadaşlar, bu madenden nasıl çıkabilirim acaba ya? Allah. Ha? Ha? Bir yerden skibidi sesi geliyor. Ha? Ha? Hayır hayır, bana zarar verme. Ne olur ne olur.
Bizi dinle. Bulduğun elması hemen bize ver. Yoksa seni gebertiriz. Anladın mı?
Ama hayır, bu benim elmasım. Ben kendim buldum bunu. Ne olur beni bırakın, ne olur.
Sana bize ver dedim evlat. <laughs>
Ya Skibidilerle karşılaştım. Olamaz, kaç.
Nereye gideceğini zannediyorsun? Elması vermezsen seni öldürürüz. Duydun mu beni?
Tamam abi. T -t -t Tamam vereceğim. Vereceğim. Şöyle geçeyim mi? Allah, oradan birileri geliyor. Al al elmas.
O zaman gene de öldürürüm seni. Hadi güle güle. Kendine iyi bak.
Olamaz. Bana zarar verme. Hayır.
Güle güle. Kendine dikkat et evlat. <laughs> Skibidilere hiçbir zaman güvenme.
Olamaz. Hayır. Öldürme beni. Aa, aa, olamaz. Olamaz. Öldüm mü, yaşıyor muyum?
Hey evladım kalk, ne arıyorsun burada, İyi misin evladım, kalk.
Ha? Babacım sen mi geldin? Aa, olamaz. Babam sen mi geldin?
Evladım ne arıyorsun burada? Elmas bulabildin mi? İyi misin? Neden yerdesin?
Babacım bana skibidi tuvaletler saldırdı. Onların işini bitireceğim babacım.
Demek öyle evladım.
Evet babacım, evet. Ee, silahım da yoktu, onlara bir şey yapamadım.
Tamam evladım, al o zaman bu silahı, bu silah senin olacak bundan sonra. Onlardan intikamını al evladım. Eğer onları her öldürdüğünde daha da fazla güçleneceksin, büyüyeceksin.
Tamam babacım, teşekkür ederim. Vay canına, bu nasıl bir silah? Allah, elektrik atıyor lan bu silah. Arkadaşlar bu silah çok iyiymiş, şuna bakın. Gerçekten çok iyiymiş. Tamam babacım, çok teşekkür ederim bu silah için. Onlardan intikamımı alacağım baba, hiç merak etme.
Aferin benim evladıma.
Tamamdır. Hadi bakalım, şimdi gitme vakti arkadaşlar. Şuradan şöyle şunu koy. Şuradan da şöyle çıkalım. Şimdi onlardan var ya intikamımı alacağım.
Hadi görüşürüz evlat, kendine dikkat et. Ölme sakın ha, tamam mı?
Tamam babacım, güle güle. Arkadaşlar babam uçabiliyor ya. Şuna bakın, babam uçabiliyor arkadaşlar ama ben uçamıyorum ya. Daha benim kanatlarım çıkmadı. Kanatlarım çıktı da uçma yeteneğimi öğrenmedim arkadaşlar. Neyse şu madenden bir çıkayım. O skibidi tuvaletlerden hıncımı alacağım arkadaşlar. Bu böyle kalmaz. Evet arkadaşlar, skibidi tuvaletlerin yerini keşfettim arkadaşlar. Buradan karşıya geçmem lazım benim. Şuradan şöyle aşağı doğru inelim. Onları mahvedeceğim. Onları öldüreceğim. Beni kimse var ya böyle yapamazdı arkadaşlar. Onların işini bitireceğim ve güçleneceğim. Her geçen gün daha da gelişeceğim. Göreceksiniz DeadPies ailesi. Şuradan şuraya, şuradan şöyle. Tamamdır. Buradan da şöyle çıkalım arkadaşlar. Çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar skibidi tuvaletlerin yerini buldum sayılır. Tam olarak arkadaşlar şurada bir yerlerde olmalılar. Evet, şuradaki bir yerde ev olması lazım. Şimdi onları bulayım var ya, işlerini bitireceğim. Kimse var ya beni bu kadar alamaz diyecektim. Skibidi tuvalet ordusu. Vay canına. Aa, şarkıları da söylüyorlar. Bekleyin bekleyin, ben size söyleteceğim şarkınızı. Bekleyin siz. Arkadaşlar onları öldürmemi istiyorsanız şu anda videoyu beğenin. Hadi hızlı olun arkadaşlar, hızlı. Şuradan hemen gidelim. Onların işini bitireceğim var ya, bu sefer kaçışları olmayacak. Ben bebeğim diye beni hafife aldılar. Gelin buraya, gelin. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar, oo roket geldi. Olamaz olamaz, o çok tehlikeli duruyor. Şunların da işini. Oo, oh, hayır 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 hayır. Arkadaşlar olamaz. Çok güçlüler. Roket atıyor.
Gel bakalım buraya küçük titan kameraman. Neredeysen çık karşıma. Etrafı patlatıyorum. Senin de kafanı patlatacağım.
Olamaz, olamaz. Şimdi bu ağacı da atarsa naneyi yedim. Bu ağacı da atarsa naneyi yedim. Arkadaşlar şuradan şöyle hop, birinin işini bitireyim arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Allah'tan ki silah çok güçlü. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi onların birazdan işini bitireceğim. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Bir dakika, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hayır. Aa, aa. Arkadaşlar vuramadım bile, çok güçlüydü. Gel bakalım buraya, şimdi öldüreceğim seni. Şimdi mahvedeceğim. Gel bakalım.
Sen gel bakalım evlat. <laughs>
Lan lan al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al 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 al. Arkadaşlar erittim onu. Resmen erittim. Sıra sende, sıra sizde. Gelin bakalım buraya. Oo, sen de mi geliyorsun? Gel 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 babana gel. Arkadaşlar şimdi bunun da işini bitireceğim. İzleyin şu anda herkes like atsın, kanala abone olsun. Bak şarkıyı söyleye söyleye geliyor. Kafayı da sallaya sallaya. Şimdi ben sizi sallayacağım o kafayı. Bekleyin. Bekleyin bekleyin bekleyin. Al bakalım. Hop al bakalım. Bu da son. Çok iyiydim be arkadaşlar. Gerçekten çok iyiydim. Süperdim. Şu evlere bak. Demek ki bu ev sizin he. Evinizi bir basayım da görün siz bakalım. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi içeri gireceğim. Burada da bir tavuk var. Neymiş bu tavuk ya? Bir yiyeyim şunu. Arkadaşlar neyse zehirli falan olur şimdi. Şu kapıyı kapatalım. Şimdi buradan yukarı doğru çıkacağım. Yukarıda ne var acaba? Bir şey var mıdır acaba alabileceğim? İşlerini bitirdim skibidi tuvaletlerin arkadaşlar. Ama G-Man gelebilir her an. Çok korkuyorum. Vay canına, burada bir tane elmas sandık var. Ne varmış? Hii, bu ne be? Arkadaşlar şu elmasa bakın. Bir sürü elmas var. Bunların hepsini babama vereceğim. Babam çok sevinecek. Ve güçlenme iksiri mi? Bir dakika. Bu iksir ne işe yarıyor? Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Vay canına. Şimdi hemen buradan çıkmalıyım. Bu iksiri içmeliyim arkadaşlar. İçelim bakalım şu iksiri şöyle. Hop. Aa, ne oluyor? Uçuyorum. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz, suya doğru gideyim. Suya düşmem lazım. Yoksa ölürüm. Aa, oh. Ee, ne oldu şimdi? Anlamadım ben bir şey. Vay canına, şuna bakın, geliştim. Arkadaşlar olamaz. Artık uçabiliyorum ve elime bir tane de silah geldi. Bu neyin nesiymiş? Vay, evi patlatabiliyor mu? Patlatıyor. Şuna bakın. O zaman evlerini patlatayım şunun. Oh be arkadaşlar, güçlendim. Artık ben de geliştim arkadaşlar. Şimdi bütün skibidilerin işini bitirebilirim deadpies ailesi. Haydi bakalım arkadaşlar. Oh, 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 olamaz, olamaz. Aa, arkadaşlar kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Ulan seni var ya mahvedeceğim. Al bakalım, al bakalım sana. Al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar olamaz. Saldırı yapıyorlar bana. Olamaz. Şuraya doğru kaçmam lazım.
Gel bakalım buraya evlat. Sen skibidilerin nasıl işini bitiriyorsun bakayım he?
Göreceksin. Senin de işini bitireceğim. Al bakalım. Al bakalım. Havada da vuramıyorum. Aa, vurdum bir tane. Ulan var ya, seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim. Hop güm. Hadi bakalım ve bam. Arkadaşlar olamaz. Çok büyük bir patlama yaptım. Ulan var ya arkadaşlar, şimdi evlerini bir havaya uçurayım da iyicene görsün arkadaşlar. Şöyle hop güm. Of, devasa bir patlama. Al bakalım sana. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Arkadaşlar olamaz. Olamaz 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 olamaz. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar olamaz. Şunun tepesine geleyim. Nerede bu? Nerede bu? Al bakalım al bakalım al bakalım. Oo, patlattı beni. Patlattı beni. Ama var ya benim işimi bitiremeyeceksin. Skibidi toilet. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bunun işini bitirmem lazım. Şöyle şimdi arkadaşlar hava saldırısı yapıyorum ve bom. Oğlum içinden geçti ya resmen. Şuna bak. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor ve güm. Arkadaşlar olmadı. Oh, zor sıyrıldım arkadaşlar roketten. Hop arkadaşlar şöyle altına geçiyorum. Tamamdır. Hop bam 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 bam. Arkadaşlar tamamdır. İşini bitiriyorum, işini bitiriyorum. Arkadaşlar vallahi işini bir türlü bitiremedim. O da benim işimi bitiremiyor ama ben de çok güçlüyüm. G-Man'le kapışıyorum arkadaşlar şu anda. Skibidilerin kralıyla kapışıyorum arkadaşlar. Şöyle lan oğlum ölmüyor.
Gel bakalım, ben ölümsüzüm oğlum.
Ben de ölümsüzüm lan. Gel. Ailemin evine yaklaştırmamam lazım onu. Arkadaşlar şöyle hop tamamdır ve bam. Arkadaşlar şöyle ve bam. Arkadaşlar bir türlü tutturamadım ya. İşini bitireceğim, bitiremiyorum. Al bakalım sana, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar şöyle hadi hadi hadi. Ulan seni var ya şimdi mahvettim. Aa, silahımı attım yanlışlıkla. Olamaz. Almam lazım arkadaşlar. Tamam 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 silahım burada. Silahım burada. Ulan bak şarkısını söylüyor bir de ya. Şarkısını söylüyor utanmadan. Al lan, al lan sana, al lan, al lan, al lan, al lan, al, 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 al. İşini bitirdim. Oh be arkadaşlar sonunda. Şimdi hemen eve dönmem lazım arkadaşlar. Skibidiler sinirleniyor olmalı. Allah. Hemen şuradan şöyle eve doğru döneyim arkadaşlar. Evin üstüne doğru uçuyorum. Tamamdır. Şöyle hop. Evet. Tamamdır. Babacığım. Nerede annem babam? Ha, babam nerede?
Oğlum sana ne oldu böyle? Ne kadar büyümüşsün.
Evet anneciğim. Artık ben de Titan Speakerman'im. Neyse benim babamı bulmam lazım. Gerçekten devasa oldum arkadaşlar. Neredeyse bir evin boyutundayım. Şuna bakın deadpies ailesi. Skibidiler umarım bizim evimize saldırmaz arkadaşlar. Arkadaşlar benim şimdi gidip Skibidi ordusunu bulmam gerek. Onların işini bitirmem gerek arkadaşlar. Ulan var ya of Allah içine sıkıştım arkadaşlar. Ne tarafa gidebilirim Skibidi ordusunu bulmak için arkadaşlar? Ne yapmalıyım bilmiyorum ama. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Şuradan bir an önce geçeyim. Allah. Ha, Skibidi sesi geliyor. Nereden geliyor lan? Allah! Lan! Lan benim evime kimse ateş edemez oğlum. Arkadaşlar olamaz. Orada ordu var. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Evimi bombalıyor lan. Senin işini bitireceğim. Senin işini bitireceğim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım lan senin. Evimi bırak lan. İçeride annem var arkadaşlar. Olamaz. Arkadaşlar hadi. Hadi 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 hadi. Şunun işini bitirmem lazım. Vay canına. Şurada da varlar daha. Of arkadaşlar şöyle. Oraya bir tane bomba saldırısı yapacağım ama orada ailem var. Şu tarafa geçse bari. Hop ve güm. Arkadaşlar olamaz ya. Olamaz ya. Oğlum gel lan buraya. Bırak lan evimi.
Gel lan buraya, seni öldüreceğim.
Sen gel lan asıl. Arkadaşlar şurada da iki tane giymem var. Oraya iki tane bomba, bir tane bomba atsam arkadaşlar onların işi biter gibi duruyor. Of, işlerini bitirdim. Şimdi arkadaşlar şimdi o skibidi sinirlendi tabi, bana doğru gelecek. Evime daha bomba atmaz diye düşünüyorum. Ailem öldü mü acaba arkadaşlar? Ailem öldürdüyse onu var ya mahvedeceğim. Mahvedeceğim lan seni. Mahvedeceğim. Arkadaşlar tamamdır, havada vuruyorum onu bak. Daha bak daha evime bomba atmaya çalışıyor. Ulan var ya seni mahvedeceğim lan, mahvedeceğim. Gel lan buraya, gel lan buraya. Hadi bakalım, hadi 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 hadi, şöyle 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 şöyle. Lan öl lan, geber lan pislik, geber lan. Geber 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 geber. Oo, erittim arkadaşlar onu. <gasps> Olamaz, annem yok, ölmüş. Arkadaşlar ne yapacağım? <laughs> Olamaz. Hı? Ne oldu bana? Ha? Devasa oldum oğlum, bu ne böyle? Arkadaşlar resmen şehirde baksanıza hızlı hızlı koşuyorum. Bu kadar büyük olmanın şeyi ne ya? Allah Allah. Şimdi var ya o skibidi ordusunu bulup arkadaşlar işlerini bitireceğim ki üstleri acaba bura olası bilir mi? Arkadaşlar acaba burada mı yaşıyor skibidi ordusu? Ulan var ya sizin işinizi bitireceğim. Şunları şöyle tepesine bir konayım. Şuraları şöyle bir parçalayayım arkadaşlar. Çıkın lan buradaysanız eğer, çıkın. Arkadaşlar buraya girmemi istiyorsanız bir sonraki videoda şu anda videoyu beğenmeyi kanalıma unutmayın. Hadi bakalım şu anda sağda solda iki tane süper video var. Bu videonun da devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Hadi bakalım sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bol bol öpüyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay.